Merkez deprem oluyor. Merkez deprem oluyor. Deprem. Batı tarafında bina komple yıkıldı.
Hemen kurtar ne olur.
Gel beraber. Gel.
Gel Elif, gel. Kardeşim öldü.
Korkma Elif, gel. Gelin ya, ne olur ya.
Amca kardeşim öldü.
Gel.
on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz Gölcük depreminin üzerinden tam yirmi dört yıl geçti. Türkiye'nin önemli gerçeklerinden birisi olan deprem on yedi Ağustos gecesi saat sıfır üç sıfır ikide yakaladı. kırk beş saniye süren depremin şiddeti yedi nokta dört olarak ölçüldü. Marmara bölgesinde Ankara'dan İzmir'e kadar geniş bir alanda hissedildi. Türkiye'yi derinden sarsan deprem ardından ağır hasarlar bıraktı. Türkiye'de meydana gelen en şiddetli depremler arasında yer aldı. Gölcük depreminin ardından yayınlanan resmi raporlara göre depremde yirmi üç bin yedi yüz seksen bir kişi yaralanırken on yedi bin dört yüz seksen kişi hayatını kaybetti ve ardından yıllar geçse de etkisi unutulmadı.
Anlatıyorsun burayı?
Anlat. Şimdi yan, hani deprem oldu ya, yangınlar çıkıyor ya, onu yaptım.
Burada burada ne var?
Burada deprem olduğu için taşlar var.
Yıkılmış evler herhalde.
Evet.
Başka neler var?
Başka bu, bunlar çadır, bunun içinde insanlar kalıyor.